Bir sorun mu var?
Sorun değil de altın kalp istemiştim ben.
Altın kalp işte. Efendim?
Aslında şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben buraya devamlı geliyorum altın kalp için. Ama bu seferkin tadı çok değişik. Şefiniz değişmiş olabilir mi? Bir eksiklik var. İsterseniz siz de bir tadına bakın. Çok farklı bu.
Anladım. Tamam ben hemen ilgileneyim. Şefimize de ileteyim, yenisini getirelim.
Tamam, teşekkür ederim.
Berkay, gel.
Masa altı.
Beklesin. Nasıl?
Yani
Yani ne? Aynı tadı var mı, yok mu?
şey değil ama...
Yo, bence gayet aynı tat.
Serkan?
Yani ben galiba öğlen tatlıyı çok kaçırdığım için bana şey gelmemesi normal.
Neye gelmemesi?
Aynı değil gibi. Galiba müşteri haklı.
Yani ne kadar abarttınız. Gayet de yani aynı şefin yaptığı aynı altın kalp.
Evet, bir şey demedik. Aynı tatlı, aynı şef. Bir şey eksik gibi.
Bir şey değil. Çok şey eksik. Adam haklı.
Altın kalp mi yoksa altın kalpli şefe mi hayran kalalım bilemedik.
Ay, ay yani yorum yapamamış da içinde kalmış. Salak salak laf oyunları.
Asın bayrakları asın. Artık bizim de hallene hallene bitiremeyeceğimiz bir yerli şefimiz var.
<laughs> Ay ay ne kadar komik. Aha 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 yazdın diye şaka yaptın sandık biz. Böyle gülüp gülüp ay kaldı mı ya böyle komik kadınlar falan diyeceğiz. Sinan da hemen sana aşık olacak tatlım. Hemen. Hı hı. Kim? Ay şunun tipine bak ya. Şunun tipine bak ya. Ya saçları kıvırcık falan diye kendini havalı sanıyor ama <laughs> yani bir düz fön çekseler teyzeye döner haberi yok. Ama Sinan sana bakar mı be? Gerçi Sinan bu aralar bana da bakmıyor ama.
Pelinciğim, müsait misin kızım?
Bitti mi kutlamanız?
Bu kıyafet nasıl yarınki davet için?
Yani lise mezuniyetin falan varsa olabilir. Anneciğim, yaşın kaldırmıyor artık bunları. Ya ne bu böyle göğüs dekoltesi, bacak dekoltesi falan? Yakışıyor mu sana? Ha yani bu kadar hevesliysen sana yazdığım programı uygulasaydın da azıcık zayıflasaydın ya.
Biraz kilo mu aldım acaba ben?
Biraz mı? Biraz mı? Yani keşke birazla açıklanabilecek olsa.
Baban o aşçıya gerçekleri söylediği için yapıyorsun değil mi bunu kızım? Hı? Beni üzmek için yapıyorsun. Benim kilom kaç senedir aynı kızım.
Kendini kandırıyorsun demek ki.
Ne oldu yavrum? Niye canın sıkkın senin?
Rıza yavrum deme bana. Gençmişiz gibi beni de havalara sokuyorsun.
İlk defa mı diyorum ben?
E deme artık işte, deme.
Ne dedi de sıktı senin canını? Senden çıkar değil mi hıncını?
Biz onun için bu kadar uğraşırken... Yok yani yapamıyorum ben. Yapamıyorum, iyi anne değilim. Bir yerlerde hata yapıyorum ben. Ah, önce Tolga, sonra bu aşçı, şimdi bu halleri.
Ben konuşacağım onunla. Konuşacağım ben. Pelin, gelebilir miyim? Kızım ne bu hal? Ha? Ne oluyor? Ergenliğinde geçeli çok oldu ama. Hayır, o zaman yapmadığın şeyleri şimdi yapıyorsun bize.
Durup dururken yapıyorum değil mi baba? Durup dururken. Senin dünkü konuştuklarınla yaptıklarının hiçbir alakası yok bunun.
Evladım, annen şu anda aşağıda dokunsan ağlayacak vaziyette.
Ben de çok ağladım baba. Ben de çok ağladım. Ağlamanın nasıl bir şey olduğunu çok iyi biliyorum. Sevdiğin insanlar tarafından kırılmanın, duygularını ezip geçmenin nasıl bir şey olduğunu ben çok iyi biliyorum.
Tamam, senin derdin benimle. Eyvallah. Ama pişman değilim. Çünkü ben doğru olanı yaptım. Şimdi olsun yine aynı şeyi yaparım. Öyle aynı evin içinde anneyle babayla küskünlük olmaz. Bunu halledeceğiz. Çözeceğiz bunu.
Hallederiz. Hallederiz. Var bir çözüm baba. O çözüm de sizin bu evden gitmeniz. Ben artık sizinle hiç mutlu değilim baba. Biraz bile.
İyi akşamlar şef.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar şef.
İyi akşamlar.
Şefim, sen çıkmıyor musun?
Yok Cansu, çıkmıyorum. Aklıma altın kalbe gül kurusundan başka bir şey koymak geldi.
Ne?
Yapınca görürsün Serkan. Eskisinden de iyi olacak. Hadi bakalım.
Ya biri de çıksın desin ki şunu yapmadım Pelin, bunu yapmadım Pelin. Diyemez. Diyemez. Niye diyemez? Çünkü ben elimden gelen her şeyi yaptım. Bu ilişki için elimden gelen her şeyi yaptım. Bir arada kalmak için. Her şey mutlu olayım diye. İkimiz mutlu olalım diye. Ama ne oldu? Bak. Olmuyor işte, mutlu olamıyoruz biz. Beyefendinin inadından mutlu olamıyoruz biz. Tabii kimse mutlu olmamızı istemiyor ki zaten. Full artı full karışık depresyon tabağı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.